Merhaba arkadaşlar, Leyla ile Yemek Saati'ne hoş geldiniz. Bugünkü menümüzde nar gibi kızarmış tüm tavuk var. Altında yine sade bulgur pilavımız, yine mercimek çorbamız var ve bolca karışık salatamız arkadaşlar. Bence bugünkü menü de harika. Yiyelim, zayıflayalım adlı paylaşımımızda gerçekten bugün hem yiyeceğiz hem de fit olacağız. Güzel kilolar vereceğiz, emin olun arkadaşlar. Ben bu sayede yirmi kilo verdim. Asla aç kalmadım. Lezzetine varana kadar tüm yemeklerimden yedim ve çok da güzel kilo verdim. Hiç de bıkmıyorum. Halen de devam ediyorum. Evet, şimdi mercimek çorbamız için yıkanmış kırmızı mercimeğimizi tenceremize alalım. Üzerine kuru soğanımızı ve sarımsağımızı doğrayıp sonra da suyumuzu ilave edelim ve düdüklümüzün kapağını kapatıp pişmeye bırakalım. Burada yasaklı malzeme olan patatesi içine katmadım. Normalde bir tane de patates ekliyordum ama burada katmadım. Yasaklı malzemelerden olduğu için. Ama şunu da söylemek istiyorum. Patatesin eksikliğini fark etmiyorsunuz bile. Yani patates varmış yokmuş gerçekten fark etmiyorsunuz. Evet, çorbamız pişti. Hemen şöyle düdüklünün kapağını açalım. İçine ev salçası, yani kavrulmuş ev salçamızı, tereyağımızı ve baharatlarımızı ekliyoruz. Çorbanın kıvamına göre de arkadaşlar kaynamış su ilave ediyoruz ve blenderdan pürüzsüz hale gelene kadar çekiyoruz. Evet, mercimek çorbamız da hazırdır. Şöyle bir aşım kaynadıktan sonra yenmeye hazır bir çorbadır. Çok lezzetli ve pratik bir çorba tarifi duruyor şu an karşınızda arkadaşlar. Evet, bulgur pilavımıza geçelim. Şöyle tavamıza zeytinyağımızı döküyoruz. İçine de küp küp doğranmış kuru soğan ve sarımsağımızı ilave edip kavuruyoruz. Bir önceki paylaşımlarda ne demiştik? Ben bulgur pilavını bol tereyağlı sevdiğim için iki yemek kaşığı dolusu tereyağımı da ekledim ve tekrardan kavurma işlemine geçiyorum. Bu arada Instagram'da Leyla ile Yemek Saati ve Leyla Akkuş adlı özel sayfamı takip ederseniz çok ama çok sevinirim arkadaşlar. Evet, yağımızı da şöyle erittik. Soğanlar kavruldu. Şimdi içine yıkanmış pilavlık bulgurumuzu ekliyoruz.
Şöyle bulgurumuzu da ekleyelim. Üzerine de kaynamış suyumuzu ilave edelim. Tuzumuzu da ilave edip kısık ayarda bulgur pilavımızı pişmeye bırakalım. Bu arada tekrardan kısa bir duyuru yapayım. Instagram'da Leyla ile Yemek Saati ve Leyla Akkuş adlı sayfamı takip ederseniz çok sevinirim. Bulgur pilavımız da bu arada pişti, görüyorsunuz. Ben bu pilava bu aralar takmış durumdayım. Habire sade yapıyorum. Önceden sebzeli yapardım, salçalı yapardım. Şimdi sade olanına taktım arkadaşlar. Gerçekten bu da çok lezzetli oluyor. E, devamında ne yapıyoruz? Tabii ki de ortaya güzel bir karışık salata yapıyoruz. Evet, her şey var. Evinizde olan tüm malzemeleri küçük küçük doğrayarak bir kapta buluşturabilirsiniz. Bunun en güzel sırrı sosu arkadaşlar. Salata sosu. Ne koyuyoruz? Tuz, sumak, kırmızı pul biber, sonrasında limon suyu, bolca limon suyumuzu ekliyoruz. Limonun suyu daha doğrusu. Sonra sirke ekliyoruz. Daha sonra da zeytinyağımızı ilave ediyoruz arkadaşlar ve salata sosumuzu karıştırıyoruz. Muhteşem bir sostur. Her türlü salatanıza yakışan harika bir lezzettir. Demedi demeyin yani, ben bu sosu bütün salatalarımda kullanıyorum. Evet, sosumuz da hazırdır. Şimdi incecik doğradığımız salatalarımızın üzerine gezdirerek dökelim ve bir güzel karıştıralım. Arkadaşlar bu arada salatayı en sona yapın. Ben <laughs> ortaya tarifi montajladım ama en son salatayı yapacağız, onu söyleyeyim. Şimdi tavuğumuza geldi. Tavuğumuzun sosu için böyle karıştırma kabımızın içine yoğurdumuzu aldık, salçamızı aldık. İçine baharatlarımızı ilave ediyoruz. Ne koyuyoruz? Kırmızı pul biber var. Sonracığıma biraz şöyle köri baharatı koyuyorum. Birazcık da kırmızı toz biber, sonra karabiber. Sonrasında tuzumuzu ilave ediyoruz ve bir güzel hepsini karıştırıyoruz.
Sosumuz hazır. Şimdi tavuğumuzu alıyoruz. Şöyle arka kısmını kesip atıyoruz. Şu popo kısmını kesip atıyoruz. Daha sonra da tavuğumuza şöyle çizikler atıyoruz arkadaşlar. Her tarafına sosumuz güzelce geçebilsin diye. Ve şöyle kenarlarına da biraz çizikler atalım. Hatta arkasını da çevirelim tavuğumuzun ve şöyle ince çizikler atalım ve sosumuzu tavuğumuzun her tarafına gelecek şekilde sürelim. Bu sos o kadar güzel bir sos ki arkadaşlar, tüm tavukta değil, tavuk budunda da kullanabilirsiniz. Kanatta da kullanabilirsiniz. Mesela tavuk kanadı süreceksiniz fırına. Aynı sosla bir güzel kanatlarınızı harmanlayıp fırına sürebilirsiniz. Hatta ve hatta bu sos kırmızı ete de çok yakışıyor. Kırmızı etle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Tavuğumuzu bir güzel sosladık. Şimdi fırın poşetine geçirelim. Tepsinin içine koyalım ve iki yüz elli derecede nar gibi kızarana kadar fırında pişirelim. Evet, geldik bir menünün daha sonuna. Görüyorsunuz arkadaşlar, nar gibi kızarmış tavuğumuz var. Bulgur pilavımız var, mercimek çorbamız var, yanında da bol salatamız. E daha ne olsun arkadaşlar. Yani tam anlamıyla harika bir menü çıkıyor ortaya. Yiyeceğiz ve kilo almayacağız. Artık bundan sonra böyle hem yiyeceğiz hem lezzetine varacağız. Yediklerimizin hem de kilo almayacağız arkadaşlar. Yani ne o önceden yağsız, tuzsuz, işte bir kaşık şundan bir kaşık bundan diyorlardı. Ne karnımız doyardı ne gözümüz. <laughs> Kesinlikle doymazdık. Ne olurdu? Diyeti çabucak bırakırdık. Ama şimdi böyle mi? Şimdi tüm lezzetlere varıyoruz. İstediğimiz kadar da yiyoruz. Hem gözümüz doyuyor hem midemiz hem de fazlalık yağlarımızdan bir güzel kurtuluyoruz arkadaşlar. O yüzden bu menüleri Ramazan'a bıraktım. Daha önceden yaptığım tariflerde ama Ramazan'a bıraktım ki Ramazan'da gerçekten hem karnımız doysun hem de artık şu fazlalık yağlardan kurtulalım arkadaşlar. Bunlar size fikir amaçlı paylaşılmış tariflerdir. Yani illa Ramazan'da izlemek zorunda değilsiniz. Daha sonra da bu seviyelere başlarsanız bence e, bu yiyelim zayıflayalım adlı bölümleri mutlaka izlemenizi tavsiye ederim. Çünkü gerçekten işinize yarayacak harika tarifler var sayfamızda diyorum.
Evet, geldik bir muhteşem tarifin daha sonuna. Umarım sizler de yapınca çok ama çok beğenirsiniz. Tarifimizi yapan herkese şimdiden afiyetler olsun diyorum. Ve bir sonraki tarifte görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.